Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, benim Efekan. Bugün sizlerle beraber e, görmüş olduğunuz gibi her tarafım saatle kaplı.
Çok güzel ifşalı çıkıyor.
Çünkü bugün insanlara gidip saat soracağız ve bu kadar saatleyken çok garip bir video olacağından eminim. Böyle insana gitsene böyle gerizekalı karşına geliyor. Abi saat kaç diyor. Çok değişik bir video olacak. Ee, ekibi topladım, şu an bana gülüyorlar arkadan ama olsun. Hadi geçelim.
You know, girl.
Abi şimdi saatiniz kaç acaba?
Abi saat kaç acaba?
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler abi.
Abi şey saatiniz kaç acaba?
Abi saat kaç acaba?
Teşekkürler abi. Abi şey saatiniz kaç acaba?
Saatin kaç?
Aynen.
Elinde beş tane saat var, bir tane saat ayarlı değil he.
Abi hiçbiri ayarlı değil.
Helal olsun sana.
Üçe çeyrek var. Saatiniz kaç acaba?
Benim saatim yok ama.
Ha bilmiyorum, yok mu? Tamam özür. Abi şey saatiniz kaç acaba?
Telefonlar var, saate ne gerek var?
Abi şey yanlış hepsi.
on dört kırk dört.
Ha tamam abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi. Abi şey saatiniz kaç acaba?
Abi saat kaç acaba?
on dört kırk altı.
on dört.
on dört kırk var.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Teşekkürler abi.